Stratonikeia Antik Kenti'nde ve Lagina Hekate Kutsal Alanı'nda antik dönemde günümüzde yapılarda arkeolojik kazı, restorasyon, konservasyon ve çizim çalışmaları gerçekleştiriyoruz. Şimdi Stratonikeia'da kazı yürüttüğümüz alanlardan birisinde bu Batı Caddesi oluşturuyor. Batı Cadde'de daha önce biz çalışmalara başlamıştık. Şimdi artık e, Kuzey Cadde ile birleştiği yere doğru ilerliyoruz. Buradaki çalışmalar özellikle Muğla Valimizin desteğiyle e, ya devam ediyor. Onların haricinde şimdi e, Semer Cömer Evi'nde, tiyatroda ve Lagina'da restorasyon ve çizim çalışmaları da devam ediyor. E, bugünden itibaren artık Stratonikea'da bilet kesilmeye de başlandı. Daha önce e, böyle bir şey de yoktu ve böylelikle açıkçası ziyaretçilerin sayısı devamlı artıyor. E, gelecekte daha güzel bir ortamda, hoş bir tarihi dokuda insanların gezebilecekleri bir yer oluşturacağız. E, şimdi gayet güzel gidiyor çalışmalar. E, yıl boyu çalışmalar hiç devam ediyoruz. Zaten hiç ara vermiyoruz. Yani biz de e, otuz bir Aralık'ta çalışmaları tamamladığımızda bir Ocak'ta yine aynı şekilde devam ediyor. Zaten Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndan Türk Tarih Kurumu aracılığıyla temin edilen bizde uzmanlarımız var. Biz bunlara ilave işçi arkadaşlar, tekniker arkadaşlar da ayarladığımızda zaten çalışmada hiç ara vermeden devam ediyoruz. Hava şartlarının durumuna bağlı olarak bazen kazı, bazen restorasyon çalışmalarını sürdürüyoruz. Ya kesinlikle e, mutlu etmekten daha da öte, işte Batı Cadde'de çalıştığımız alanlar dahil olmak kaydıyla e, mimari tespitler, heykeltıraşlık eserleri ve diğer alanlar olmak kaydıyla e, çok verimli, güzel bir e, sezon geçirdik. Ve pek çok eserimizin restorasyonu, konservasyonu tamamlanmış olarak inşallah yıl sonunda Muğla Müzemize teslim edeceğiz. E, zaten çalıştıkça burada şeyin tespit edilmemesi, eserin çıkmaması diye bir şey söz konusu değil.